Yasin. Yasin açtı önünü. Yasin kaleye vurdu ve gol! Yasin Öztekin mükemmel bir gol. Dakika 33. Göztepe 1-0 öne geçiyor. Yasin top istiyor. Şimdi topla buluştu. Yasin geçti rakibini. Yasin çevirdi. Eren vurdu. Elle oynama itirazı. Bir de sarı kart çıkıyor. O pozisyonda karar penaltı. Şimdi Eren de penaltı vuruşu kullanıyor Göztepe. İşaret geldi. Eren top ağlarda gol. Eren attı, 2-0 oldu. İlk 45 dakika sona eriyor bu golle birlikte. Serbest vuruş Babakar'da kırmızı kart görüyor. Şimdi Batuhan topla buluştu. Serkan var karşısında. Serkan'dan sıyrıldı. Batuhan cezalarından girer girmez ortasını yaptı. Gol pozisyonu. Top direkten döndü. İkinci pozisyon, top ağlarda gol. Batuhan Kırdaroğlu 3-0 oldu. Göztepe Sivas Belediyespor karşısında 3-0 öne geçiyor.